Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. İlk önce size bir şey söyleyeceğim. Bugün yılbaşı ve yılbaşı için bir hediye hazırladım. O da bu video. Arkadaşlar, bu videoyu like atıp abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar, bir de bu hediyem arkadaşım Efe Demirel içindir. Kardeşimle birlikte şimdi görüyorsunuz ne yaptığımızı. Arkadaşlar, Minecraft'tayız. Yaratıcı modda. Arkadaşlar, özür dilerim, Alp önceden başladı. Alp kurallara uymak istemedi. Arkadaşlar, şimdi ilk önce nasıl yapacağımızı anlatacağım. Alp'i çok pis yeneceğim.
Oğlum ben evimi elmas yapıyorum.
Arkadaşlar, burada gösterişin önemi yok. Önemi yok çünkü arkadaşlar böyle küçük bir ev yapacağız.
Ay özür dilerim.
Bir şey değil. Arkadaşlar, oha. Çok bereketli bir toprağa gelmişiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olursam bir şey demeyin. Çünkü odaklandım. Ama bunlar olmasam iyiydi. Arkadaşlar, bir de Alp'i izlemek için uçarken şöyle bir tane kanat alıyorum. Oh, oh. Arkadaşlar, tamam, başlıyoruz. Ha, hepsinde hepsinde bir tane yer kalacak. Bir tane blok kısmı kalacak. O yüzden Arkadaşlar bir de oyun ismimi görmek istiyorsanız hemen söyleyeyim. Arkadaşlar buradaki benim. Alp ne yap? Nasıl açamazsın? Alp bana bakar mısın? Merhaba de.
Merhaba.
Şöyle.
Merhaba.
Alp şöyle. Alp bak şöyle. Böyle.
Tamam.
Bir.
Hangisi?
Ha bir dakika olmadı. Bir dakika. Arkadaşlar bize merhaba diyor. Ha tamam. Arkadaşlar nerede kalmıştık? Evde. Evin girişi olacak ve demir kapıdan olacak. Alp. Arkadaşlar böyle kılıç almak yok, balta almak yok. Öyle. Arkadaşlar demir kapı almayacağım. Demir kapı almayacağım. Çünkü ondan sonra haksızlık oluyor. Alp sonra ağlıyor. Arkadaşlar o yüzden normal şöyle güzel bir kapı koydum. Arkadaşlar bu tarz Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız videolarım videolarımın ve beğeni tuşunun altında abone ol diye bir kısım var. Oraya tıklayın. Arkadaşlar bir de son bir şey diyeceğim. Sizce Alp mi kazanacak ben mi? Arkadaşlar bu soruyu lütfen düşünün. Arkadaşlar bakın. O Alp bir de Alp ne yaptın?
Kaan orası benim çalışma yerim.
Arkadaşlar Alp'in kapısı nerede? Ya Arkadaşlar Alp'in kapısı bir de yanlış koymuş ya. Alp önemli olan evler değil. Önemli olan güvenlik.
Arkadaşlar daha fazla Alp'le video gelsin mi gelmesin mi? Şimdi gizli geçitimi ortaya koyacağım. Arkadaşlar aslında o kadar gizli değil. Hatta gizli geçit bile değil. Arkadaşlar neden al almam gerektiğini hatırladım ama bundan almayacaktım. Merdiven kısımları. Arkadaşlar bakın. Şu merdiveni götürelim. At. Arkadaşlar Arkadaşlar hemen bir time set day alayım. Buradan Alp'i izlemek için şuraya doğru gideceğim. Çünkü buraya buraya koydum. O yüzden. Bir dakika. Hemen bir time set day. Slash time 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 set day. Ya. Arkadaşlar daha kolayını yapalım. Time set day. Arkadaşlar tamam. Şimdi evimize devam ediyoruz. Sonra altındaki tuğlaları kıracağım, merak etmeyin. Arkadaşlar söyleyeyim de Arkadaşlar bildiğin gö bildiğiniz ha, gösteriş yapmaya çalışıyor.
Hayır. Yapmamaya çalışıyorum. Sadece böyle bir şey yapıyorum, o kadar.
Arkadaşlar.
Kaan, sen, senin evinin içine bakabilir miyim?
Hayır.
Yok ama sen benimkine baktın. Bu da bu kadar mı?
Evet. Ben gösterişli değilim. Gösterişçi değilim Alp. Yani senin gibi değilim.
Kaan, ben, gö ben gösterişli olmaya çalışmıyorum.
Tamam. Hemen. Arkadaşlar. Şimdi şurada alttaki nerede temizleyelim. Hoppa. Dışarısı tamam. Arkadaşlar içeriye bir sandık koyacağım. Hep hangi yatağı alayım?
Bilmem.
Ben e, kırmızı yatak alacağım. Kırmızı yatak. Ocak. Arkadaşlar çalışma masası alacağım. Ha bir de Ok atacağım ben. Okuma almayacağım ama. Yani buraya da çalışma masası eklersek aldım. Ha arkadaşlar bir de hmm. O zaman
Kan buna ne dedim? Kan benimkime ne dedin? Benimkime bak. Kan benimkime bak.
ya tamam. Ha arkadaşlar bir de aklıma bir şey geldi. Bir tane hile göstereceğim. Bir tane kart. Ve arkadaşlar makas aldığımızda bir dakika. Tamam. Ay! <laughs> Oha! Ay bak. Koy koy koy. Al al.
Arkadaşlar bu ne yani?
Kaan asıl sen benim evime bak.
Arkadaşlar evimiz bitmiştir.
Benimki daha bitmedi. Tek bu kaldı.
Arkadaşlar evimiz bitmiştir. Alp'in evi nasıl bir durum? İçinde bir bak. Alp ne yaptın sen buraya? Fabrika mı inşa ettin?
Hayır.
Ay buraya bunlar gerekmiyor ki.
Ama ben böyle yaptım. Ne yapayım?
Ay buradan nasıl çıkacağım ben? Beni hapsettin buraya Alp sen.
Kaan bak böyle. Oraya bir şey koyacağım
Alp neden evini bu kadar büyük yaptın?
işte.
Bak sabotajcı. Arkadaşlar.